Sosyal psikolojiye giriş 2. Tutumlar. Tanım ve amaç. Bir bireye atfedilen ve onun, psikolojik bir obje ile ilgili, düşünce başlıca iki amaca hizmet eder. Bu amaçlar, durum saptama ve kamuoyu oluşturma veya kamuoyunu istenilen doğrultuda değiştirmektir. Tarihçe. Tutum araştırmalarının ilk dönemi, 20'li ve 30'ları kapsar. Bu dönemin çalışmaları, İkinci Dünya Savaşı kapsamında yürütülen propaganda, askerin moralini yüksek tutma ve savaş kıtlığı nedeniyle, halkın tüketim alışkanlıklarına değiştirme amaçlı kampanyaların yapısal özelliklerine, bilişsel sistem ve süreçlere yoğunlaşır. Tutum araştırmalarında yaklaşım farkları. Sosyal psikoloji, tutumların farklı öğeleri, gücü, kolay erişilebilirliği, değişik tutumlar arasındaki ilişkiler gibi yapısal özelliklerini ve tutum değişikliğine ilişkin bilişsel süreçleri vurgular. Sosyal psikolojinin, kişinin bilişsel yapı ve süreçlerine odaklanan bu yaklaşımı, genelde bireye odaklı olan yaklaşımının bir yansıması olarak düşünülebilir. Sosyoloji, bireyden çok toplumsal olaylara odaklanır ve tutumların nasıl değiştiklerinden çok neden değiştikleriyle ilgilenir. Tutumların oluşumu. 1. Tutum objesiyle doğrudan deneyim. 2. Ebeveynler ve sosyal çevre. 3. Medya. Tutumun öğeleri. Tutum kavramı, sosyal psikoloji ile çeşitli biçimlerde tanımlanmıştır. Bu tanımlar, tutumun üç ögesi olarak kabul edilen, duygu, düşünce ve davranış ögelerinin hepsine veya birden çoğuna değinirler. Tutumların yapısal özellikleri. Tutumların yapısal özellikleri, birbiriyle ilişkili ama birbirinden farklı özelliklerdir. Tutumların hangi yolla edinildiği ve kişi açısından işlevleri de, yapısal özellikleri ile ilişkilidir. Tutumların yapısal özelliklerini, başlıklar halinde ele alalım. Bilinç ve bilinç dışı. Güç ve şiddet. Ne derece güçlü ve olumlu ya da olumsuz boyutunda uç duygular içerdiği. Erişilebilirlik. Ne kadar kolay akla geldiği. Uni ya da bipolar, bir veya birkaç boyutlu olması. Tek veya çelişik duygu içermeleri. Emin olma, bağlılık, kişisel çıkar, diğer tutum ve değerlerle ilişki yoğunluğu. Tutumların işlevleri. Toplumsal uyum. Tutumlar, bir toplumsal yapının içerisinde bir norm ortaklığı yaratırlar. Bu ortaklık, neyin iyi, neyin kötü olarak anlaşılacağına dair bir netlik sağlar. Böylece, kişilerin karşılaştıkları bir durumda, nasıl davranacaklarına dair bir referans noktası oluşmuş olur.
Öz savunma. Bu türden tutumlar, kabul edemediğimiz ve bastırdığımız iç çatışmalarımızdan kaynaklanır. Örneğin, babasıyla sorunlarını çözemeyen bir kişi, otoriteye karşı olumsuz tutum geliştirebilir veya otoriteyi hiç sorgulamadan kabul edebilir. Değer ifade edici olmaları. Kişi için önemli değerler ile ilişkilidir. Bu türden tutumlar, kişinin benlik kavramının bir parçasıdır ve kim veya nasıl bir insan olduğunu, kendisini nasıl gördüğü ve nasıl tanımak istediği ile ilgilidir. Örneğin, çevreci bir kişinin, naylon torba, pet şişe, teneke kutu gibi nesnelere karşı olumsuz tutumları, değerlerinin ifadesi olarak düşünülebilir. Bilgi edinme işlevi. Tutumlar, kişinin dünyayı, yaşamını anlama ve anlamlandırma işlevini görürler. İnsanlar, dünyalarına belli bir bakış açısıyla bakma, bir takım gerçeklere inanma ihtiyacı içindedirler. Özet. Tutum, bir bireye atfedilen ve onun psikolojik bir obje ile ilgili düşünce, duygu ve davranışlarını düzenli bir biçimde oluşturan bir eğilimdir. Tutum objesi ile doğrudan deneyim, aile, çevre ve sosyal ilişkiler ve sosyal medya ile oluşurlar. Öğeleri, düşünce, duygu ve davranıştır. Yapısal özellikleri, bilinçli ya da bilinç dışı olmaları, güç veya şiddet erişilebilirlik, emin olma, bağlılık, kişisel çıkar, diğer tutum ve değerlerle ilişki yoğunluğu veya birkaç boyutlu olma, tek veya çelişik duygu içermeleri. İşlevleri, toplumsal uyum, öz savunma, değer ifade etmeleri, bilgi sağlamaları. Sosyal Psikolojiye Giriş 2 dersinin 1. bölümünü tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.